Ships on vigor of the waves of skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning. Rise and reign.
Tarihin tozlu sayfalarını karıştırıp her hafta aynı soruyu farklı konularla soruyoruz. Tarih tekerrürden mi ibarettir? Kitaplarda yazmayan içeriklerimizi seviyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğen butonuyla taçlandırabilir, soru ve yorumlarınızla daha fazla tarih meraklısına ulaşmamıza katkı sağlayabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün mit ve efsanelerle dolu bir diyar olan Valhalla'nın büyüleyici hikayesini sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. İskandinav mitolojisinde derin bir şekilde kökleşmiş bir kavramdır Valhalla. Nedir diye baktığımızda genel tanımında savaş sırasında hayatını kaybetmiş savaşçılar için görkemli bir salondur aslında. Cennet değildir yani kafamızda tasarladığımız gibi ya da çoğumuzun bildiği gibi bir onur, cesaret ve ebedi zafer sığınağı da diyebiliriz kendisine. Bu muhteşem diyara bir yolculuğa çıkarken de onun zengin hikaye ve inanç örgüsünü beraber çözmeye çalışacağız. Bugün Valhalla'yı anlamaya çalışacağız. Valhalla'ya kaynak olabilecek yazılı belgeler genelde İskandinav destanları olarak da bildiğimiz Gylfaginning gibi ya da daha önce kendisinden sıklıkla bahsettiğim Skáldskaparmál gibi Edda ve Sagalardır. Yani İskandinav destanlarıdır. Kaynaklarını genelde Edda ve Sagalardan alıyoruz. Her bir destanda farklı şekilde görebiliyoruz Valhalla'yı. Bu yüzden de anlatırken ayrıntılı bir şekilde hangisinin hangi eserde bulunduğu mevzunu, çünkü bu anlayacağınız gibi konuyu dağıtıyor ve anlaşılmasını zorlaştırabiliyor. O yüzden ayrıntıya girmeden geçeceğim. Fakat eserlerin tamamında farklı şekillerde anlatılan Valhalla'lar olduğunu da kafamıza yerleştirelim. Dolayısıyla burada anlattığımız şekilde bir Valhalla hikayesi görmüyorsanız başka bir eserde başka şekilde anlatılmış olabilir. Burada bir sentez yapmaya çalıştım ve Valhalla'yı o şekilde anlatmaya çalışacağım. Genelde katledilenlerin büyük salonu olarak tanımlayabiliriz Valhalla'yı ya da çevirisi aslına bakarsanız böyle yapılabilir. En cesur ve en yiğit savaşçılar için ayrılmış uhrevi bir meskendir kendisi. Popüler kültürde bilinen adıyla Valhalla iki unsurdan oluşan birleşik bir isim. Tabi bu isim de eski İskandinav kelimesi Valhol'dan türemiştir. Valr kelimesi eski İngilizce'de de wilder ve öldüren, katliam işleyen, katliam yapılmış bu manalara gelir. Eski Saksonca'dan, Valdat'tan yani cinayet kelimesinden Alt Hochdeutsch dediğimiz ya da İngilizce tabirle OHG yani Old High German dediğimiz eski yüksek Almanca'daki kelime anlamıyla da savaş alanı, kan banyosu gibi bir anlam taşır. Yine modern kültürde çok iyi bildiğimiz Valkyrie kelimesi de aynı kökten gelmektedir aslında. Valr kelimesi burada katledilen ve öldürülen manasında yine kullanılmıştır. Valkyria katledilenleri seçen, bugünün adıyla da Valkyrie olarak gelmiş ve iki unsurun birleşmesiyle yine oluşmuş bir isim olduğunu görürüz. Savaş alanındaki ölülerin yarısı Valkyrie'nindir. Aslında onun rehberliğiyle beraber Odin'in Valhalla'sında yerini alır. Diğer yarısı da Freya'nın Folkvang'ına gidiyor. Onu da takip ediyoruz. Yani şimdi bu videoyu açtıysanız Valhalla'yı öğrenmek için muhtemelen biliyorsunuzdur ama bilmeyenlerin olacağını da düşünerek isterseniz bu kavrama yabancı olanlara biraz Valkyrie kavramını da açıklayayım. Valkyrie nedir? İskandinav mitolojisinde Valkyries dediğimiz, yani İngilizce olarak bu tabirle gördüğünüz Tanrı Odin'e hizmet eden ilahi kadın figürleri görürüz. Avrupa kültüründe de önemli bir simgedir Valkyrie'ler. Bu güçlü varlıklar savaş ve ölümden sonraki yaşamla ilgili değişik rollerde betimlenmiştir genelde. Resimlerde vardır. Çünkü İskandinav mitolojisinde de bunların belirli sorumlulukları vardır. Valkyrie'ler savaş alanında ölen cesur ve değerli savaşçıları seçerler. Bu seçilmiş savaşçıları, savaşta hayatını kaybetmiş olan onurlu ruhları kendilerinin Einherjar olacakları Valhalla Krallığı'na getirdiklerini görüyoruz. Valkyrie'ler düşmüş kahramanların ruhlarına son savaş olan Ragnarok'a hazırlanacakları Valhalla'ya kadar eşlik etmekten sorumludur. En önemli sorumlulukları budur. Çünkü Einherjarlar ayrıca Ragnarok'ta da önemli bir rol üstlenecektir. İskandinav mitolojisinde Valkyrie'ler genellikle kanatlı atlara veya kuğulara binen güzel ve çetin savaşçı bakireler olarak tasvir edilir. Savaşmakta çok yeteneklidirler. Büyülü yetenekleri vardır, sihirleri vardır. Mızrak ve kalkan ve miğfer gibi sembollerle genelde ilişkilendirilmiştir. Bu yönden de baktığınızda Athena ile benzerlik taşıdığını görebiliriz Yunan mitolojisindeki. Valkyrie'lerin bazen savaştaki hünerlerini yansıttığı için kendilerine kalkan bakireleri denildiğini de görürsünüz. Yani Shield Maiden tabiri de Valkyrie'lerden gelen bir tabirdir. Valkyrie'lerin kader ve kaderle bağlantıları da vardır. Savaşların sonucunu belirlemede, savaş alanında kimin yaşayıp kimin öleceğine karar vermede rol oynadıklarına inanılıyor. Odin biliyor ve onlara haber veriyor. Genellikle zaten Odin'le ilişkilidirler ve Odin'in ajanları olarak hareket ettiklerini görürüz. Ve onun iradesini yerine getirmek için çalışan güçlü ve bağımsız figürler olarak tasvir edilmeleri de tabii ki bu noktada normaldir. Valr kelimesini anladık. Şimdi gelelim ikinci kelime hall. Yaygın gene eski İskandinav ismidir. Modern İngilizce'deki salon, hall ile aynı köktendir. Bugün biz de hall diyoruz değil mi? Evlerimizdeki salonlar artık hall deniyor. İngilizceden dilimize olduğu gibi geçti. Onunla aynı anlamdadır aslına bakarsanız. O kelime nereden geliyor? Aslında Proto-Germen dilinde hallo, o da kökenini Proto-Hint Avrupa kökeninden alıyor. Orada da kol diye bir kelime var. Yani üstü örtülü olan yer anlamına gelen kelimeden alıyor. Aslında hall dediğiniz, salon dediğiniz yer üstü kapalı yerdir. Valhalla'da bir salon olması hüviyetiyle kökenini buradan alıyor. Ha biz bir de Hint Avrupa kökenini başka bir yerde daha görüyoruz hall kelimesiyle. Orada hem yeraltı dünyasının gözetmeni olarak doğaüstü bir varlık İskandinav mitolojisinde yer alan Hel'in isminin de aynı kökten geldiğini görüyoruz. Neden? Üstü kapalıdır çünkü.
Alttadır yani. Ve cehennem için karşılık olan İngilizce'deki hell kelimesi de buradan türemiştir. Kelimenin açılımı bu şekilde. Evet, bugün İsveç folklorunda geleneksel olarak ölülerin meskenleri olarak kabul edilen bazı dağlara da biz Valhall denildiğini biliyoruz. İskandinav mitolojisine göre Einherjar olarak bilinen bu seçilmiş savaşçılar, tanrıların diyarı olan Asgard'ın hükümdarı olan Odin tarafından özenle seçilen savaşçılardır ve belirli bir rütbeye yükselmeyi hak etmişler. Şimdi Einherjar normalde gene arkadaşlar biliyordur ama bilmeyenler için oraya da biraz değinelim. Orada türetilmiş bir kavramdır Einherjar ve İskandinav inancında Einherjar savaşta ölen ve Tanrı Odin tarafından Valhalla salonunda yaşamak üzere seçilen cesur savaşçıların ruhlarıdır. Baktığınızda Vikinglerin birleşme yerlerinin hayat içerisinde de salonlar olduğunu görüyoruz. Orada içerler, orada eğlenirler. Dolayısıyla burada da büyük bir salon var. Savaşta cesaretini ve gücünü kanıtlamış savaşçılar için ayrılmış bir salondur ama herkes gidemez. Einherjar'a biraz değinelim isterseniz. Evet, Einherjar'ın en önemli özelliklerinden birisinin Ragnarok olarak da bilinen son savaşa kadar Valhalla'da ikamet etmek olduğunu söyleyelim. Çünkü o savaşta görev alacaklar. Onun için de böyle bir ayrıcalığa sahipler. Einherjarlar en iyi savaşçılar olarak kabul edilir ve günlerini görkemli dövüşlerle, ziyafetlerle ve Ragnarok'un nihai savaşına hazırlanmakla geçirirler. Valhalla'dayken gelişmiş yeteneklere sahip oldukları ve yaşlanmadıkları veya yaralanmadıkları da söylenir. Valhalla'nın bir avantajı da budur. Amaçları dünyanın yok olmasına ve ardından yeniden doğuşuna yol açacak olan kıyamet olayı, yani Ragnarok sırasında tanrıların yanında savaşmaktır ve onun için hayatlarını orada geçirirler ve eğitimlerini bunun üzerine alırlar. Genellikle öbür dünyadaki savaşın görkeminin tadını çıkaran İskandinav mitolojisinin son çatışmasında da kaderlerindeki rollerini bekleyen çetin ve saygı duyulan savaşçılar olduklarını söyleyebiliriz genel itibariyle. İşte burada Alfater denilen Odin'in, yani bütün her şeyin babası olan Odin'in savaşları denetlediğini ve Valhalla'nın görkeminde kendisine katılacak savaşçıları seçtiğini görüyoruz. Valhalla'nın görünümü nasıldır peki diye düşünecek olursak, sakinlerinin yiğitliğini yansıtan parlak zırhlarla ve silahlarla süslenmiş olduğunu görüyoruz. Dört bir yana uzanan büyük bir salon hayal edeceksiniz ve görkemiyle herkesi kendisine hayran bırakıyor. Einherjarlar kutsal duvarların içerisinde görkemli bir şekilde karşılanıyorlar ve becerilerini burada geliştirebilecekleri zemini buluyorlar ve dünyayı yeniden şekillendirecek olan dehşet verici olay Ragnarok'a, son savaşa hazırlanıyorlar. Odin'in tanımlaması nasıl Valhalla'yı peki? Parlayan ve altın rengi ve uzaktan görüldüğü gibi huzur içinde yükselen bir güzellik. Valhalla'nın kirişlerinin içerisinde mızrakların bulunduğunu görüyoruz. Mızraklar süslüyor.
Kalkanlarla kaplı bir çatısı var. Üzerine zırhlar saçılmış, batı kapılarının önünde kurt asılı ve onun üzerinde de bir tane kartalın gezindiğini görüyoruz. İşte Valhalla'nın görüntüsü de böyle. Çok sayıda tanrı ziyafet çekiyor burada. Bol miktarda bal likörü içiyorlar. Salonda güzel kalkanlarla kaplı olan duvar panelleri olduğunu da söyleyelim. Ne için bekliyordu Valhalla? Tanrıların alacakaranlığı olarak da bilinen Ragnarok için. Ragnarok mevzuna da biraz değinelim. Bu da önemli çünkü kavrama yabancı olanlar için dünyanın sonunu ve müteakip yeniden doğuşunu simgeleyen bir felaket olayıdır Ragnarok. Tanrılar ve Einherjar, yani bu seçkin savaşçılar tarafından temsil edilen iyilik güçleriyle çeşitli canavar varlıkların önderlik ettiği kaos ve yıkım güçleri arasında gerçekleşmiş bir savaştır bu. Ragnarok ile ilgili temel unsurlar ve olayların bazılarını şöyle sıralayalım isterseniz. Böylece Ragnarok'u da bir kez daha hatırlamış olalım. Fimbulwinter var öncelikli olarak. Yani Ragnarok'tan önce gelen sert ve hiç bitmeyen bir kış. Bu tabi metaforik olarak ahlak ve toplumsal düzende de keskin bir düşüş olduğunu, kıtlık olduğunu ve ızdırap getirdiğini görüyoruz. Çünkü insanlar birbirine saldırıyorlar ve bir kaos ortamı oluşuyor. Sonra ne var? Gjallarhorn'un sesi, yani efsanevi bir borudur Gjallarhorn. Ragnarok'un başlangıcını işaret etmek için Tanrı Heimdall tarafından bu boruya üflenir. Bu tanrıları ve savaşçıları yaklaşan savaşa hazırlanmaları için uyarıdır. Bizdeki ya da İslam kültüründeki sur borusuyla da bunu mukayese edebilirsiniz. Daha sonra ne oluyor? Tabii ki Fenrir'in serbest bırakılması. Kimdir Fenrir? Loki'nin yavrusudur, evladıdır biliyorsunuz ve büyük bir kurttur, canavar bir kurttur. Esaretten kurtulur çünkü dünya sallanır ve sallandıktan sonra da o kayasından kurtulmuş olur. Ragnarok sırasında tanrıların en önemli düşmanlarından biridir ve Odin onun ağzında can verecektir. Midgard'ın büyük yılanı da var. Onun uyanışı tabii. Nedir o dev yılan? Jormungandr. Jormungandr okyanusun derinliklerinden yükselecek ve devasa gelgit dalgalarına ve yıkıma sebep olacak. Sonrasında da Ragnarok gerçekleşecek. Yani bir savaş. Odin, Thor ve diğer önemli tanrılar çeşitli düşmanlara karşı şiddetli bir savaşa girişecekler. Bu savaşçılar da kendilerine yardım edecekler. Buna devler, canavarlar ve diğer kaotik çatışmacı ruhlar da dahildir. Odin ve Thor da dahil olmak üzere birçok büyük tanrının nihayetinde savaşta öldüklerini göreceğiz. Yani kudretli Thor da Odin de ölecek. Daha sonrasında ne olacak? Ragnarok'tan sonra yıkım ve yeniden doğuş. Ateşin her şeyi tüketmesiyle dünya yok olacak ve sonrasında da eski dünyanın küllerinden ve kalıntılarından yeni bir başlangıç ortaya çıkacak ve yeni ama daha güzel, daha verimli bir dünya doğacak. Ragnarok, İskandinav mitolojisinde yaşam, ölüm ve yeniden doğuşun döngüsel doğasını bir manada temsil eder ve o noktada önem taşır. Ragnarok'un aynı zamanda Tanrıların ve bilinen dünyanın sonunu işaret etmesiyle beraber Valhalla sadece sonsuz bir savaş alanı değildir. Dostluk ve ziyafet mekanı olduğunu da söylememiz lazım. Her gün görkemli ziyafetler verirler buralarda ve yaralarını iyileştirmek ve tanrıların büyülü bal likörüyle canlılıklarını geri kazanmak için bir araya gelirler. Eski dostlar bir arada sohbet ederler ve eski günleri anarlar. Kahramanlık hikayelerini birbirine anlatırlar ve savaşçı arkadaşlarının eşliğinde eğlenirler. Sonsuza kadar sürecek olan kırılmaz bağlar kurdukları bir yerdir Valhalla. Valhalla kavramı İskandinav mitolojisinde derin bir sembolizm taşır ve savaşçıların ölmek için geçerli bir bahanesini oluşturur. Sadece cesaret ve dövüş hünerinin ödüllendirildiği bir yer değildir. Aynı zamanda yaşam ve ölüm döngüsünü de temsil ettiğini söylememiz lazım. Savaş alanında onurlu bir şekilde savaşmış ve bu şekilde ölmüş olan savaşçılar, tanrıların ve insanlığın kaderini belirleyecek olan kıyamet savaşı Ragnarok'a hazırlanmak için bu güzel mekanı kendilerine mesken tutarlar. Başta söylediğimiz gibi Valhalla İskandinav kültüründe cesaret, onur ve sadakat ideallerini temsil eder. Fanilere büyüklük için çabalamaları, zorluklarla mücadele etmeleri gerektiğini ve amaç dolu bir yaşamı benimsemeleri için kendilerine ilham kaynağı olur. Valhalla'nın vaadi savaşçıları ölümde bile tanrıların salonunda anılacakları ve orada kutlama yapacaklarının düşüncesiyle kaderlerinden korkmayacak bir hale çevirmek ve kaderleriyle yüzleşecek cesareti kendilerine vermeleriyle direkt olarak anlatılabilir. Valhalla her ne kadar geçmiş bir çağdan uzak bir diyar gibi görünse de modern dünyamıza etkisi hala devam ediyor. Thor'la ilişkili olarak detaylı üzerine durulduğunu görüyoruz. İskandinav mitolojisinin hikayeleri her birimizin içinde yatan zamansız erdemleri bize hatırlatarak bizi büyülemeye ve bize ilham vermeye modern dünyanın etkisiyle, filmlerin etkisiyle de devam ediyor. Valhalla genel itibariyle cesaretin, yoldaşlığın ve asil bir amaç peşinde koşmanın değerini öğreten bir unsur gibi görülmeli ve öyle anlaşılmalı. Sonuç olarak Valhalla Krallığı insanlığın yılmaz ruhunun bir kanıtı gibi düşünülebilir ve insanların o yılmama adına kendilerine koymuş oldukları bir hedef gibi görülebilir. Cesaret ve şerefin kutlandığı, savaşçıların ölümden sonraki yaşamlarında teselli ve amaç buldukları bir diyarı temsil ettiğini de söyleyebiliriz. Evet kıymetli dostlar, bu büyüleyici diyara yaptığımız yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hikayeleri çağlar boyunca yankılanmaya devam edecek ve gelecek nesillere ilham vermeye devam edeceğini umduğum bir kavram Valhalla. Umarım sizlere de ilham verir. Bugün her zamankinden farklı olarak Vikinglerin ve Viking tanrılarının birbirini selamlamak için söyledikleri o sözle bitirelim videomuzu. Skål!